Yemek okulumuza hoş geldiniz. Hızlı hesaplı harikada birazcık bizim eski öğrenci evlerini hatırlayalım istedim. Yarım pide, 3 tane yumurtayla 2 kişiyi doyuracak bir iftar yemeğini 5 ila 10 dakikada yapabilirim. Sahur da olabilir. Takdir sizin efendim. Böyle bir şey çıkabilir mi? Gayet hesaplı bir şekilde diye. Aslında bugünün konusu o. Hikaye birazcık kurumuş Ramazan pidesini hayata döndürmek. Pideyi hayata döndürmenin iki tane aslında yolu var. Bir tanesi birazcık ıslatıp fırınlamak ya da air fryer'a koyup yumuşatmak. İkincisi de kurutmak ve çıtır çıtır kullanmak. Şimdi onun ikincisini yapacağım. Onun için de bunu işte geçen gün evde aslında denedim. Ekip de bilmiyor. Aşırı yorgundum. Bıçakla kesecek bile halim olmadığını fark ettim. Makasımı orada. Hatta bugün evden getirdim makası.
Ekmek makası mı?
Bunu siz söyleyin. Bu ne makası?
O terzi makası.
Bence burada biz az deneyimliyizdir. Takipçilerimiz bize söylesin. Bu terzi makası mı, insan makası mı? Yani insan, yani şey hani pardon mutfakla alakalı.
İnsan makası mı?
Ben Madame Coco'dan bir yerden aldıydım galiba. Şöyle kesiyorum. Bunlar böyle bak ince çıtırtılar olabilsin diye. Yarısını böyle keseceğim. Tavada da çıtır olacak. Bak bunlar ince ince. Şöyle ocakta nasıl kurutulduğunu göstereceğim. Çok yüksekte değil. Dünden kalma ekmek kuru ama hala bir içinde yumuşacıklık var ya. Onun için kısık ateşte birazcık o buharını alması lazım. Bu kalan yarıyı da daha küp küp keseceğim. Neden? Böyle hani sanki bir patates tanesi gibi kıtır kıtır olsun diye. O cips gibi olacak. Bu daha böyle küp patates gibi. Kalanları da hop koyuyorum şöyle. Yo yo güzel. Hayır, bilerek böyle çünkü dolu olsun istiyorum. İkinci numaramıza geçiyoruz. Şimdi ben geçen gün yaparken bunu maydanozla yaptım. Sonra dedim ki Refika öğrenci evinde her zaman maydanoz olmayabilir. Ama o bir yeşil güzel bir görüntü istiyor ya. Onu nasıl yapabilirim? Biraz nane, kuru nane, kekik koyabiliriz ya. Ama naneyi böyle koyup yemeğe karıştırdığında ne oluyor?
Siyahlaşıyor.
Bravo, siyahlaşıyor. Siyahlaştığı için de o böyle yeşil taze, o heyecan verici falan etkisi biraz azalıyor. Ama dedim ben bunu suyla birazcık açarsam azıcık şöyle.
Frankenstein nane mi yapıyorsun?
Frankenstein şey yeşil diye mi?
Hayat veriyorsun.
Hem de yeşil mi yok, o Hulk muydu? <laughs> Neyse. Şöyle hafif bir karıştırıyorum. Sabah bizimkilere anlatıyordum ekibe. Sıcak olan mis gibi nane kokarken öbürü böyle daha ölük oluyor. Azıcık da yağ ekliyorum. Çünkü bazı şeyler yağda, bazı şeyler suda açılıyor ya. Bak görüyor musun ne kadar daha yeşil yeşil. Sanki fesleğen pesto yapmışsın gibi oldu. Hazır konumuz gelmişken öğrenci olan bir şey bu baharatlardan set vereceğiz arkadaşlar. Bir kişiye değil pardon 3 kişiye. Bunlar biliyorsunuz benim hani yaptığım karışımlar. Nerede okuyorsunuz? Niye o bölümü okuyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Hayallerinizden. Biraz hayallerimizden, biraz umuttan bahsetmek. Hepimizin biraz umuda ihtiyacı var ya. Yani canımız sıkkın olsa bile umutlu güzel şeyler yazan kendiyle ilgili ama samimi, işkembeden atmak yok.
Küçücük bir şey de olabilir, hani biraz büyüyüp bir köpeğimin olma hayaliyle beni umutlandırıyor veya işte dövülen kedi için bu kadar insanın seferber olması hala benim gibi iyi insanların var olduğu için beni umutlandırıyor gibi şeyler de olabilir. Şerden hayır da çıkabilir. Okuyalım, hepimizin içi açılsın, hem de işte 3 kişi de güzel baharatlardan kazansın. Bir taraftan bunlar kıtırdıyorlar. Gelelim 3 ya da 4 yumurta. Şöyle hop. Şimdi bunun içerisine bu yaptığım naneli karışımı koyuyorum biraz. Hepsini koymayacağım. Çok da aşırı da yeşertsin istemiyorum. Birazcık tuz, azıcık pul biber, bir tutam karabiber. Tahtamda kalan toz kırıntılar var. Ziyan etmiyoruz. Hepsini bunların da içine koyuyorum şöyle. Güzelce karıştırıyorum. Azıcık süt ekliyorum. Yaklaşık böyle bir çay bardağının yarısı kadar gibi çırpıyorum. Bu karışımın içerisine sahursa yapmayın, iftarsa yapabilirsiniz. Azıcık toz sarımsak koydum. Bu tabii böyle çok daha lezzetlendiriyor. Toz sarımsağı biliyorsunuz, benim eski videolardan da görebilirsiniz. Öğrenci evlerinde çok işe yaradığını düşünüyorum. Şimdi ekmeklerime geliyorum. Sesi duyuyor musunuz? Ekmekler bayağı çıtırdamaya başladı. Bu hale gelebilmesi alttan yavaş bir ısı. Ondan sonra o ısı buharlaşacak. Ve ondan sonra da arada da alt üst yaparak tam bu kıtırdamayı yapmak mümkün oluyor.
Aslında ekmeğin içindeki suyu mu kurutuyorsun? Bu baharat.
Evet, azıcık da hani bu aşağı gelen kısımlarda da şöyle kahverengileştiriyorsun. Bu da lezzet. Hem bu kıtırtı hem de lezzet. Böyle arttırıyorsun. Airfryer'da bu tabii çok daha, yani 3 dakikada falan çok daha hızlı oluyor. Şimdi bir adet tereyağı. Bütün lezzeti buna verecek olan şey bu. Tabak kirletmek istemediğim için böyle şey yapıyorum. Bunu böyle ayrı bir kapta karıştırınca daha iyi oluyor. Aslında şunu yapıyoruz Hakan. Tereyağı çok lezzetlendirecek ya bunu. Her tanenin nasibini alması. Şunun için altını yine de kapatıyorum. Ocağın üstünden de aldım. Hepsinin nasibini alması için bir diğer yöntem, şöyle bir kase koyacağım. Tabii ki kase kirletmiş oldum ama tencereniz yoksa böyle bir kabınız varsa mısır patlağı da böyle yapılabilir. Hop. Bunlar hazır arkadaşlar ve bu bak bu böyle yumurtanın arasında olacak. Şimdi tekrar altını açıyorum. Şimdi bunun içerisine süzme peyniri ben açıkçası çok beğeniyorum. Hesaplılık konusunda da lezzet konusunda da. Hani eskiden olsaydı beyaz peynir koyardım ama artık hani durumlar belli. O yüzden şöyle bir adet süzme peynir içine parçalıyorum. Bu aslında hani mesela etli bir yemek gibi. Bu da böyle o peynirde o etli yemeğin tatminini verecek. Sizde öyle mi bilmiyorum ama etli yemek yerine sahurda da iftarda da ıspanaklı yumurta, kıymalı yumurtayla açmak bizim hani ailede çok olan bir şey. Bunlar böyle kıtır kıtır oldu ya. Yumurtanın girdiği süreyi kısa tutmak istiyorum. Uzun sürerse ekmek hop bu yumurtayı çekecek.
Kıtırlığını yitirecek.
Kıtırlığını yitirecek aynen. Şimdi şöyle kapağını bir kapatıyorum. Usul usul pişiyor. O arada da varsa bir adet kapya, yoksa pul biber.
Süreniz bitmiş.
Kim süre tuttu ki? Sen kimsin?
Süremi tuttun, çık dışarı.
Bildiğiniz gibi bir süredir biz videolarda hediye veriyoruz. Bunu nasıl veriyoruz? Sizden yorum yazmanızı istiyoruz. Siz oraya güzel güzel yazıyorsunuz. Biz onları tek tek okuyoruz. Kiminden yeni yemekleri öğreniyoruz. Kiminden sizi tanıyoruz. Kiminden bizi ne kadar iyi tanıdığınızı görüyoruz ki bence en mutlu edeni bu. Bu videoda da kimin ne kazandığını yanda görebilirsiniz. Ama kazanamadıysanız da vazgeçmek yok. Çünkü biz hediye dağıtmaya devam ediyoruz. Sizden de yorum yazmanızı istiyoruz.
Cupcake'i de son üstüne şöyle koyayım. Bu böyle kısık ateşte yavaş yavaş kabaracak. Azıcık da varsa bir kaşar şöyle koyabiliriz ama hiç şart mı? Değil. Bu bu halde ortası böyle hala hafif yumuşak ama bayağı oldu gibi. Şöyle yapacağım. Kapatıyorum. Şu iki tarafından tutuyorum. Hop bir çeviriyorum. Bunu tekrar böyle buraya atıyorum. Kenarları çıkabilir. Hiç sorun değil. Türk polisi yakalar şöyle. Şimdi hop şöyle kaldırıyorum, hop çeviriyorum. Bak buradan böyle ekmekleri gözüküyor.
Çok havalı.
Yani havalı mı, ne kadar havalı bilmiyorum ama bu naneden birazcık bak sürüyorum. Böyle bu bazen nane, yağ ve kokusu. Son böyle sıcağı üstündeyken, şimdi demin bu rendeni bak uzun uzun yapmıştım ya. Rendeyi böyle küçüğünde kısa kısa böyle tık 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 yaptığında da bak görüyor musun? Nasıl küçücük küçücük oluyor. Dokunduruyorum, çekiyorum, dokunduruyorum, çekiyorum, dokunduruyorum, çekiyorum. Çok azıcık yani daha şu kadarcık yaptım ama bayağı böyle üstü minik kar taneleri gibi oluyor. Onlar şimdi hafif eriyecekler de. Bu da böyle bir şey. Hazırsak keselim mi? Aslında yani çok basit malzemeler. Ben Refika ne yaptın ki? İşte ekmekle yumurta yaptın. Hani azıcık da peynir var içinde gibi. Ama o ekmeğin işte kimi yerinin çıtır çıtır olması ve o hafif kavruk tat, azıcık tereyağının verdiği his, ondan sonra o nanenin alışılmışın dışında bir şekilde yer etmesi, sarımsağın onu böyle bir et gibi bir hisse büründürmesi falan. Hepsi hani çok sade gözüken bir şey de gerçekten lezzeti arttırıyor. Ben de hani maksat birazcık hızlı hesapla harikada var olan basit malzemelerle lezzeti arttırabilmenin küçük ipuçlarını yaratmaya çalışıyorum. Bu da onun içindi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse sizin destekleriniz her zamankinden daha önemli. Yani bu ne demek? Videoyu beğenmek, paylaşmak, sevdiklerinizle WhatsApp vesaire öyle şeyler de çok işe yarıyor. Aşağıya bir yorum bırakmak gibi 5 de olur tabii ki. Görüşmek üzere.